Sayın Müsteşarım, çok kıymetli misafirler. Öncelikle gecikmeden dolayı, huzurlarınıza geç gelmekten dolayı özür diliyorum. Yine sizin kadar çok kıymetli, çok değerli yurt genelinde öğretmenlerimizin ve yönetici arkadaşlarımızın katılmış olduğu Maltepe'de, Anadolu yakasında Baba Beni Okula Gönder kampanyasında yurtlarda görev yapan arkadaşlarımızın bir hizmet içi programı vardı. Ben onlara bir merhaba demek için oradaydım. Ama işte oradan buraya intikalim biraz geç oldu. Başta müsteşar yardımcımız olmak üzere hepinizden özür diliyorum. Ama sanıyorum ki o toplantıyla bu toplantı arasında bir bağ var, bir korelasyon var. O da temel bir insan hakkı üst başlığı altında ülkemizde biraz önce Sayın Müsteşarımızın çok etraflıca ifade ettiği, buyurdukları gibi temel haklar noktasında çok ciddi gelişmeler var. Yasal anlamda düzenlemeler bakımından Avrupa Birliği'nin de bu sürece tabii ki çok pozitif etkileri olmuştu. Fakat uygulamalar konusunda iyi örneklere ihtiyacımız var. Milli Eğitim Bakanlığı son 12 yıldır bir zihniyet değişikliği anlamında özellikle müfredat değişikliğiyle başlayan bir dizi çalışmayı değerli arkadaşlar ortaya koydu. Bunlar içerisinde en önemli sanıyorum kampanyalardan birisi de Haydi Kızlar Okula kampanyasıydı. Ve Baba Beni Okula Götür kampanyası da bu temel politikayı destekleyen sivil toplumun bir katkısıydı. O yüzden kamu kurumlarımızın ve sivil toplum kuruluşlarımızın ve üniversitelerimizin bu anlamdaki işbirliği bizim için çok değerli, çok kıymetli. Bugün de burada insan hakları, özellikle çocuk hakları bağlamında çalışma yapan ve bizimle birlikte İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü olarak hem Bilgi Üniversitesi'ne, hem Gündem Çocuk Derneği'ne, hem YÖRET Vakfı'na, bundan önceki projelerde olduğu gibi bu projedeki işbirlikleri için, katkıları için, destekleri için çok teşekkür ediyoruz. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nda söylemiş olduğum müfredatta çocuk merkezli, insan odaklı bir program hayata geçirdik değerli arkadaşlar. Özellikle bunun altını çizerek belirtmek istiyorum ki yıllardır mücadelesini verdiğimiz çalışma temelde daha önce daha didaktik bir yaklaşım olan sınıf ortamında öğretmenlerimizin bilgi aktarma şeklindeki eğitim yöntemimizi çocukların yaparak, yaşayarak öğrenmesi şeklinde özetlenebilecek çocuk merkezli bir müfredat hazırlandı. Bu çok geniş, ayrıntılı bir konu. Buna girmek istemiyorum. Ama o dönemde ben 5 yıldır İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görev yapıyorum. Bundan önceki 5 yılında da Milli Eğitim Bakanlığı Talim ve Terbiye Kurumu'nda kurul üyesi, kurul başkan yardımcısı, müfredatlardan sorumlu arkadaşınız olarak, ders kitapları, eğitim araçlarından sorumlu arkadaşınız olarak görev yapmıştım. Ve bugünkü burada konuştuğumuz konulara temel teşkil edecek ve ben yürütmekte olduğum o projeden dolayı da gerçekten çok kendi açımdan müktesebatım noktasında en önemli kazanımlarından saydığım, kendi açımdan öğrendiğim bir süreç oldu. O da insancıl hukukun keşfi diye Türk Kızılay'ı, Kızılhaç'la beraber yürütmüş olduğumuz çocuklarımızın çocuk odaklı dediğimiz uluslararası geçerliği olan, sadece savaş sırasında değil, yaşamın her alanında daha dikkatli çocuklarımızın farkındalığını ve onların bu yaklaşımları benimsenmelerine yönelik uluslararası modüler bir programı ben koordinatörlüğünü yapmıştım. Çok değerliydi. Milli Eğitim Bakanlığı olarak birçok yerde öğretmenlerimize hizmet işi verdik ve müfredatın da bir parçası olmasını arzu ettik. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığımız yapılan bu değişiklikleri uygulamalar noktasında samimi, ciddi ve kalıcı, sürdürülebilirlik noktasında da ciddi adımlar atıyor. İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü olarak da biz şu andaki yapmış olduğumuz çalışmalarda değerli arkadaşlar, özellikle ben Çocuk Hakları Birimi diye göreve gelir gelmez kurmuş olduğumuz bir birimimiz var. Bu biliyorsunuz okullarımızda Demokrasi Meclisleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi ile beraber yürüttüğümüz bir çalışma vardı. Burada her okulun, her ilçenin, her ilin öğrenci temsilcileri var. Bunların seçimleri demokratik katılım için çok önemli bir kazanım. Ancak bunun daha fonksiyonel olması ve eğitim süreçlerinde çocuklarımızın, öğrencilerimizin daha fazla var olmaları, kendilerini ifade etmeleri, eğitim süreçlerine ilişkin her türlü düşüncelerini yansıtabilmeleri için bir ortam oluşturmak maksadıyla bu birimi kurduk. Ve çalışmalarımızı, yani Milli Eğitim Müdürlüğü olarak bütün çalışmalarımızı da, çocuk odaklı çalışmalarımıza da bizzat çocuklarımızın aracılığıyla katılımlarını sağlıyoruz. Bu bizim için değerli bir çalışma. Dolayısıyla da bugün huzurlarınızda bulunurken de aslında bir şey aktarmak için değil, yapılan bu güzel çalışmaların neticesinde bizler daha fazla nasıl kurumlarımıza bunu yansıtabiliriz ve daha fazla ne yapmamız gerektiğini bir şekilde bu ortamlarda buraya katılan çok değerli akademisyenlerden, özellikle de uluslararası bir boyuta İsveç Başkonsolosluğumuza çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir programın yapılmasında emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Sözlerimi daha fazla uzatmadan sadece şu kadarını söyleyeyim değerli arkadaşlar.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın 4+4+4 sürecinde ortaya koymuş olduğu çalışma çok akademik olarak ve bizim insan kaynaklarımızın, çocuklarımızın okul sistemine aidiyetleri noktasında çok önemli bir paradigmayı ortaya koymuştur. Dolayısıyla da bizim bugünkü sorunumuz artık okul erişim değildir. İster kız çocuklarının, isterse okul öncesinde ana sınıflarındaki çocuklarının erişimi belli bir seviyeye gelmiştir. Biz zorunlu eğitime başlama yaşını bir yaşta öne çektiğimiz için bu anlamda hedef grup olarak 3 ve 4 yaş grubu artık bizim için temel hedeftir. Diğer türlü 5 yaş grubu neredeyse zorunlu eğitime dahil olmuş durumdadır. Böyle olunca da değerli arkadaşlar, artık bu saatten sonra bizim eğitimin kalitesinin ve standartlarının uluslararası ölçeklerde eğitim çıktılarımızın en iyi şekilde olması için gayret ediyoruz. Bu çabaya, bu gayrete sizlerin vermiş olduğu desteklerden dolayı teşekkür ediyor, en derin saygılarımı sunuyorum.